Tarımda çalışan nüfusun yaş ortalaması tarımı olumsuz etkiliyor. Genç nüfus sürekli azalıyor ve kırdan göçüyor. Köyler yaşlı nüfusa kalıyor. Fevkalade olumsuz bir durumla karşı karşıyayız. Yaşlı çiftçiler emekli olunca sofralarımıza kim yemek koyacak? Bunu iyi düşünmeliyiz. Türkiye Ziraat Odaları Birliği kayıtlarına göre Türkiye'deki erkek çiftçilerin yaş ortalaması elli yedi nokta yedi, kadın çiftçilerin yaş ortalaması altmış nokta bir, kayıtlı toplam çiftçilerin yaş ortalaması ise elli sekiz nokta birdir. Verilerimize göre ülkemizde güncel çiftçi sayısı beş milyon yüz altmış iki bindir. Bunun yüzde seksen ikisini erkekler ve yüzde on sekizini ise kadınlar oluşturuyor. Sistemde kayıtlı çiftçilerimizin yüzde otuz dörtlük kısmı altmış beş yaş ve üzeri, otuz dört nokta altılık kısmı ise elli ila altmış dört yaş arasındadır. Çiftçilerimizin yüzde yirmi altı nokta dördü otuz üç kırk dokuz yaş arası, yüzde üç nokta sekizi yirmi beş otuz iki yaş arası ve yüzde biri on sekiz yirmi dört yaş arasındadır. Türkiye'de on sekiz otuz iki yaş arasında çiftçilik yapanların oranı toplam çiftçilik yapanların içinde yüzde dört nokta sekize tekabül ediyor. Dünya genelinde de tarım sektöründe çalışanların yaş ortalamalarına bakıldığında tarım nüfusunun yaşının yüksek olduğu görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan bir raporda tarımla uğraşan kişilerin ortalama yaşı elli sekiz olarak belirlendi. Tarım sektöründe otuz beş yaşın altında çalışanlar sadece yüzde altı, altmış beş yaşın üzerinde çalışanların oranı ise yüzde otuz üçtür. Avrupa Birliği ülkelerinde de benzer bulgular görülüyor. Tarımla uğraşanların üçte birinden fazlası altmış beş yaşın üzerindedir. Ülkemiz tarımda yaşlı nüfusa sahip ülkeleri yakaladı. Yakın zamanda Kanada çiftçilerinin yüzde kırkının on yıllık süreçte emekli olacağını ve gıda arz güvenliği için iki bin otuz üç yılına kadar otuz bin çiftçiye ihtiyaç duyduklarını açıkladı. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler kırk yaşını geçmemiş çiftçilere doğrudan gelir ve yatırım destekleri şeklinde zorunlu olarak bütçe ayırıyor. Kentlerde yaşanan ekonomik, sosyal gelişme kırsala çok geç yansıdı. Hala kırsalda gelir seviyesi ülke ortalamasının üçte biri dolaylarındadır.
İş arayışı, çocuklarına daha iyi gelecek hazırlama isteği, eğitim, sağlık imkanlarından iyi bir şekilde yararlanma beklentisi, sosyal güvence arayışı, sosyal statü kazanma, teknolojide meydana gelen değişme ve gelişmelerden yararlanma isteği gibi nedenlerle köyden kente yoğun göç dalgaları yaşanmaya devam ediyor. Bu durumu tersine çevirmek elimizdedir. Genç nüfusun tarıma dönüşünün yollarını aramalıyız. Bunun için başta kırsal kalkınma desteklerinin yanında çiftçi gelirlerinin artırılması, diğer sektör gelirlerine yaklaştırılması gerekiyor. Kırsal bölgelerde ekonomik getirisi olan faaliyetler de artırılmalıdır. Kırsal alanlarda tarıma dayalı sanayiye yönelik yatırımların desteklenmesiyle tarımsal ürünlerde katma değer sağlanması ve yeni iş imkanlarının yaratılması büyük önem taşıyor. Gençleri tarımsal üretime sevk edecek doğru politikalar uygulanmaz ve ciddi teşvikler verilmezse uzun vadede ülkemizin gıda arz güvenliği üzerinde ciddi riskler oluşacaktır.